Kıymetli dostlar, herkese merhabalar, selamlar. Norveç'te Trondheim şehrinde Lian diye bir göl var. O gölün hemen yanındayız. Ee, güzel bir tramvay yolculuğuyla geldik. Bugün dokuz Ocak, dokuz Şubat iki bin yirmi dört. Şimdi Lian Gölü'ne yazın gelmiştik. Manzaralar çekmiştik, video çekmiştik. Bir de kışın nasıldır, nedir, ne değildir onu göstermek istedim. Onun için geldim. Şöyle etrafımı bir göstereyim. Burası e, tramvay istasyonu. Burası böyle. Her taraf kar, bembeyaz. Biz şimdi şu arka taraftaki göle doğru gideceğiz. Durum böyle arkadaşlar. Yavaş yavaş yola çıkalım. Evet kıymetli dostlar. Lian Gölü e, tabi biraz denizden yüksek olduğu için, bir de havalar çok soğuk olduğu için tamamen buz tutmuş. Şu an etrafında anaokulu öğrencileri, ondan sonra normal çocuklar, büyükler e, hem geziyorlar hem kızak yapıyorlar. Büyükler e, kayakla tur yapanlar var. O şekilde gelenler vardı, gördük. Biz de şimdi gölün etrafını şöyle bir gezelim, neler var neler yok. Görebildiğim kadarıyla göl yok daha doğrusu. Tamamen buzla kaplanmış bir alan. Ama en azından size göstermek istedim. Onun için böyle bir yolculuğa gelmiş olduk kıymetli dostlar. Evet, yazın burada böyle çekim yapmıştım. Hem sağ tarafı hem sol tarafı. Şimdi biz sağdan gidelim. Bakalım neler var. Evet, anaokulu öğrencilerini e, kışlık kıyafetlerini giydirerek, ondan sonra üşümeyecekleri şekilde kıyafetleri giydirerek alo, burada eğlendiriyorlar. Tramvaya binenler, turunu tamamlayanlar vardı. Evet. Evet kıymetli dostlar, şu anda mesela ileride bakın, görebilirseniz gölün üzerinde kızak yapanlar var, şey kayak yapanlar var. Ama ben e, tabii cesaret edip oradan gitmek de istemiyorum. Sadece etrafında şöyle bir şey yapacağım, göstereceğim. Evet, insanlar ortasında köpekleriyle beraber, kendi kızaklarıyla beraber e, tur atıyorlar. Evet, kusura bakmayın, görüntü olmamış. Evet, durum böyle. Şimdi şu sağ taraftan devam edeceğim ben.
Evet, üç dört gün önce burada acayip aşırı derecede şey vardı, fırtına vardı. Şu anda fırtınadan eser yok. Gün olabildiğince açık. Dolayısıyla insanlar, e, gençleri de olsun, çocuklar olsun, işi olmayanlar daha doğrusu tabii ki buraya gezmeye geliyorlar. Evet, ben yazın yine buradan devam etmiştim. Şu ileride bir yer var, oraya kadar devam edip sonra geri dönebilirim ya da gölün etrafını tamamen gezebilirim. Yazın kısıtlı olarak gezmiştim. Bu sefer tamamen gezebilirim. Şöyle bir etrafını gölün dolaşabilirim. Evet, göl burası. Bakın kıymetli dostlar, tamamen buz. Evet, köpeğini gezdirenler var. Köpeğiyle beraber gezenler var. Kendisi tek başına gezenler var. Norveç'te hayat böyle devam ediyor. İş vaktinden sonra gezmeye çıkıyorlar icabında. İşi olmayanlar normalde ya da emekli olanlar, işini bitirmiş olanlar böyle hemen yakın civardaki gezinti alanlarına, parklara, yürüyüş alanlarına gidiyorlar. Evet, bu teyze de böyle köpeğini gezdiriyor. İnsanlar e, işin zorluğundan ziyade zevk alıp almamaya bakıyorlar. Bu havada kayak yapılır mı diyebilirsiniz ama kayak tutkunlar için bu hava birebir. Yani arazi düz olmuş ya da engebeli olmuş fark etmiyor.
Evet, kayak yapan buradan gelmişti. Ben şöyle bir bakayım. Nedir ne değildir diyerek. Evet, burası yazın tam bu nokta böyle şeydi. Tamamen sazla kaplıydı. Şu an böyle bakın, Lian Gölü tamamen buza teslim. Evet, durum böyle. Biraz daha devam edeyim ben. Evet, manzaralar böyle. Etrafımız tamamen karla kaplı çam ağaçları. Ben buraya e, yazın demiştim ama Eylül ayında gelmiştim. Eylül ayında böyle yine çok güzel manzaralar vardı. Biraz böyle gezip turun yarısına dönmüştüm. Evet, bu sol tarafta e, yazlık gibi bir şey var. Aynı zamanda piknik alanı gibi bir şey var. Odunlar falan yığılıydı. Ama devam ediyoruz. Evet, burada yol ikiye ayrılıyor. Büyük bir ihtimal sol taraf gölün etrafını dolaşıyordur. İnşallah yanılmıyorumdur. Çünkü haritada tam görünmüyordu. Sağ taraf kasaya çıkıyor olabilir. Sokağa çıkıyor olabilir. Gidebildiğim yere kadar gideceğim. Eğer gölün etrafını dolaşıyorsa ne ala, dolaşmıyorsa tekrardan dönüp gelirim yani. Evet, ilk defa buralara kadar geliyorum. Mesela şu an burada şey var. Evet, normalde burası hem doğal göl hem de önü bir miktar şey yapılmış. Böyle minik baraj gibi yapılmış. Dolayısıyla Doğal göl gibi olmadığı için etrafında ileride evler var. Ama öbür tarafında dolaşıyor mu yol bilmiyorum. Şimdi görmeye çalışalım, öğrenmeye çalışalım beraberce. Evet, Norveç'te e, mümkün olduğu kadar yerleşim yerlerine yakın göllerin etrafında genelde yürüyüş yolları oluyor. İnsanlar e, sağlıklı olsunlar diye, ondan sonra gezip böyle vakit geçirsinler diye. Onun için ben de şimdi şansımı deniyorum. Evet, tekrardan sol taraftan devam ediyorum. Bu arada elim epey üşüdü. Yapacak bir şey yok. Evet, güzel manzaralar var. Şöyle çam ağaçlarıyla. Evet, telefonum yine soğuktan dolayı kapanmış. İnşallah varacağım yere kadar varırız. Evet, göl tamamen buz tutmuş halde. Şu anda burayı bilenler üzerinden kayakla gidecekler. Benim gibi bilmeyenler de mecburen etrafında dolaşacak. Öyle. Evet, ben buradan gideceğim. Çünkü gölün kenarına, etrafına gitmem lazım. Yoldan ayrıldım. Şu anda tekrardan başladığım yere varmak için.
Evet. Hava günlük güneşlik ama dediğim gibi iyi soğuk var. Dün eksi yirmi iki derece civarıydı. Bugün de kaç oldu bilmiyorum. Şu an bakma şansım yok. Evet, çok az bir şey kaldı. Yol kaldı. Başladığım yere ulaşmak için. Ben de sizlerle beraber ilk defa gölün etrafını dolaşmış oldum. O Eylül ayında geldiğimde ancak çeyrek kısmını gezmiştik. Bu sefer tamamını gezmiş olduk. Evet, ben kısa yoldan gelmiş oldum kıymetli dostlar. Hemen yan tarafımda büyük e, yol varmış. Ben yolu kısalttım. Yoksa diğer türlü biraz daha uzun gelecektim. Hava çok soğuk. Ellerim epey bir üşüdü. Onun için iyi oldu bir bakıma. Hepsini gezdik, üşüdüğümüze değdi ama.
Evet. Tramvayın sesi geldi. Ona yetişebilirsem bilmiyorum. Normalde e, tabii ki haritada görünenle gerçekte gördüğümüz aynı değil. Dolayısıyla sanırım bir tane daha şeyimiz kaldı. E, virajımız kaldı diyelim. Çünkü daha geldim derken tekrardan iyi bir dolaşmış olduk. Demek ki arada bir bize görünmeyen kısım varmış. Orayı şimdi dolaşıyoruz gibime geliyor. En azından devam edelim bakalım. Sonra gideceğimiz yer belli. Belki biraz daha fazla yürürüz. Belki biraz daha üşürüz ama varacağımız yere varmış oluruz. Evet kıymetli dostlar. Nihayet e, başlangıç noktamıza geri gelmiş olduk. Gölün etrafını, Lian Gölü'nün etrafını bir turlamış olduk. E, sonbaharda yapamadığımızı kışın soğuk gününde yapmış olduk. Şimdi ben o şeye doğru, tramvay istasyonuna doğru gidiyorum. Onu kaçırmayalım.
Evet kıymetli dostlar, ee, tekrar geri tramvay manzaralarıyla çarşıya gideceğim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Herkese mutlu günler diliyorum. Norveç'ten selamlar.